Ağzında ne var ya? Ağzında ne var? Ağzında ne var? Şeker mi yiyorsun? Şeker mi yiyorsun? Ana, şu annen silsin, şu ağzını silsin annen. Ha, onu al. Annen silsin hadi ağzını. <laughs> Lan oğlum bu ne? Ha? Şu ne? Şu akan ne akan? Git anne bir silsin ama ağzını. Erdem.
Yeşil Aksaray'da mı merkezi?
Hayır.
Erdem şey yiyor ya. Şeker çok komik. Onu çekeyim dedim.
Daha da şeyi yaptılar birbirine. Burada.
Yeryüzünün ilk meyveleriyle aynı tatta organikler.
Yani.
Kia'dan Türkiye'de bir ilk. Şimdi Sorento alanlara özel sınırsız kilometre, hayat boyu garanti.
Hı. İkinizinkini beraber mi şey yaptın? Kim beş milyon bozuk mu verdi? Hı. Hı. Ne zaman? Ne zaman? Bugün.
Tamam bırak.
Nasıl atıyorlar boşalmadan?
Bırak. Gelmez daha fazla.
E gidip şey yapmadınız mı? Daha odada oturan var, yatan var. Nasıl atıyorlar ki öyle?
Elim acıtır.
<laughs>
Hayır.
Yani
Yok hocam ama sen elim acıtır ama.
Acıtır. Keser.
Farkındayım. Onun için yavaş yavaş şey getir dedim de. Hayır hayır diyor.
dolaplarını falan daha boşalmadan aceleleri neymiş ki? Yarın boşalıyor. Şikayet
Gel.